Görsel İşitsel Teknoloji kanalından herkese merhabalar. Arduino öğreniyorum serimize Arduino içerisindeki fonksiyonlarla devam ediyoruz. Arduino içerisindeki fonksiyonlar, metotlar diye geçen yapılar Arduino'nun aslında temelini oluşturmakta. Yüzlerce satırdan oluşan karmaşık olabilecek birçok kodu fonksiyonların içerisinde kullanarak daha sade ve temiz bir hale getirebiliyoruz. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Arduino içerisindeki metotları, fonksiyonların kullanım mantığını kavrayalım. Parametre almayan fakat değer döndüren fonksiyonlar var. Parametre almadığı için yine void ile tanımlama yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu fonksiyon türünde de void ile tanımlama yapabiliyoruz. Void ile iki tane tanımlama yapacağız. Fonksiyon tanımlarken parametre almayan lakin değer döndüren fonksiyon. Peki bu ne demek? Şimdi buna bakalım. Yani değerin dönmesi ne demek? Şimdi buna bakalım. Örnek diyelim biz buna. Örnek. Örnek diye bir fonksiyon oluşturalım. Bu fonksiyonun içerisinde bir değer döndürme ifadesi kullandık. Değer döndürme dediğimiz bir değişkendir. Mesela birincisine A virgül, ikincisine de integer B diyebiliriz. Mesela böyle bir şey söyleyebiliriz. Fonksiyonu oluşturduk. Parantez açtık, parantez kapattık. Kodlarımızı bunun içerisine söyleyeceğiz artık. Fonksiyonumuzun ismi örnek. Void ile oluşturduk ve iki tane de değer belirledik. Bu iki, üç, dört, beş olabilir. İki tane de şart koştuk. Integer'la A ve B diye bir değerin olacağından bahsettik. Sonra gelip şunu söyleyebiliyoruz. Burada bir işlem yapacağız mesela. For'la bir işlem yapacağız. Örnek olsun mesela. Integer bir değişken tanımlıyorum mesela yine buna k eşittir sıfır ise k da for'un içerisinde böyle söylüyorduk değil mi? Küçük ya da büyük ifadesini kullanıyorduk. İşte ondan küçükse, beşten küçükse yerine A'dan küçükse diyorum. Bakın burada biz yukarıda A diye bir değer söyleyecek, kullanacağımızı söyledik. E, K da A'dan küçük ise dedik. Sonra K'yı artı artı. Bu bizim klasik for'un kullanım mantığı. Aşağı indik. Süslü parantez aç, süslü parantez kapat. Bu şart sağlanıyorsa for için süslü parantez açıp kapatıyoruz şimdi. Ne yapsın? Ledimizi yaksın, buzzer'ımızı öttürsün. Dedik ki void örnek diye bir tane fonksiyonumuz olacak. İki tane değeri var. Bir tanesi A, bir tanesi B'dir dedik. Sonra for'la bir değişken tanımladık. Yeniden K diye bir değişken tanımladık. K sıfırdan küçükse önce K'yı sıfıra eşitledik. Sonra dedik ki K A'dan küçükse demek ki bizim bir A değerimizin olması gerekiyor. Bir A değerini okumamız lazım. Yani bu fonksiyonun çalışabilmesi için ya da bu fonksiyonun kaç kere çalışacağı için ya da hangi şartta ne kadar çalışacağı için bir A değeri gerekiyor ve A değerini daha sonra artı artı diyerek artırdık. Şimdi void loop'un içerisine geldik. Bunu nasıl kullanacağız? Hemen Buraya geliyoruz. Örnek yazıyoruz. Parantezi açtık. Bir değer girmemiz lazım. Mesela biz buraya üç diyelim. Burada yazdığımız üç değeri arkadaşlar bizim A'nın alacağı değer. üç değeri A'nın alacağı değer. Peki B'nin alacağı değer ne olsun? Biz bunu da zamana atayalım ve iki yüz elli diyelim. Yukarıda şurada zamanı boş bırakıyorum. Zamanın içerisine değer girmiyorum. Bakın zamanın içini boş bıraktım. Ben zaman atamasını gördüğünüz gibi burada yapmış oldum. iki yüz elli de B'ye denk gelmiş oldu. Şöyle hemen zamanın B olduğunu tabii tanımlamamız gerekiyordu. Biz zaman olarak söyledik ama zaman eşittir B'dir dersek bundan sonra sorun yaşamayız. Integer'la da tanımlayalım şu şekilde. Tekrar kodlarımızı yükleyelim. Buzzer'ımızı susturmadık. Buzzer'ımızı susturacağız. Şöyle yapalım. Buzzer'ımızı da susturduk. Evet. Burada buzzer'ın susması için kodları söylememişiz. Buzzer sussun. Hatta buraya bir de seri for döngüsü yazdıralım da nerede olduğumuzu görelim. Tabii şöyle de bir durum var. Burada çalıştırdı ama şöyle biz bunu while bir diyerek üç defa çalıştığını görelim. Yani üç defa çalıştığını göremiyoruz. Çünkü sürekli döngü içinde olduğu için, bir de loop'un içinde olduğu için üç kere olduğunu göremedik. Gördüğünüz gibi üç kere oldu. Resetliyorum. Seri haberleşmemi de başlatıyorum. bir, iki, üç. Ondan sonra bakın ne yaptı? While'ın içine girdi. Biz burada bir değer ataması yaptık. Yani bir e, değer döndürmesini sağladık. A'nın içerisine bir şart koştuk, bir değer koştuk. Dolayısıyla A'nın içerisindeki duruma göre üç defa kod yürütüldü. Siz buraya bir sensörden aldığınız değeri A'ya atayabilirsiniz. Yani A değerine ben burada manuel olarak üç dedim. Siz A'nın içerisine bir sensörden, bir butondan gelen veriye göre değer atarsınız. Örneğin butona basık tutulduğu sürece butona üç kere basılmışsa, beş kere basılmışsa, yani siz buraya değeri kendiniz atayabilirsiniz. Atadığınız değer kadar burada for'la onun e, tekrar etmesini, döngüde kalmasını sağlayabilirsiniz. Şu anda beş dedim. iki yüz elli milisaniye arayla yine tekrar etmesini istedik. Evet, bu da parametre almayan lakin değer döndürebilen fonksiyonlara örnek olabilecek bir koddu. Tabii ki bu kadar basit örneklerle, bu kadar kolay örneklerle ilerlemeyecek bu işler. Bu fonksiyonlar bu kadar kolay hazırlanmayacak. Bu kadar basit örneklerle örneklendirilmeyecek ama şu anda temel seviyede sadece mantığını kavrayalım diye basit örneklerle ilerlediğimizi söyleyeyim.
Bir de fonksiyonların içerisinde parametre alıp değer döndürmeyen var. Bir de parametre alıp aynı zamanda değer döndüren fonksiyonlar var. Şimdi hızlıca onlara da bakmış olalım. Şimdi değer döndürme dediğimiz şey aşağıda olan olayı aslında yukarıda, yani loop'un içerisinde yeniden yapılması, yeniden kullanılması gibi bir durum. Hemen bakalım. Peki bu şeyi nasıl tanımlayacağız? Parametre alan, değer döndürmeyen fonksiyon. Parametre alıp değer döndürmeyen fonksiyonu nasıl tanımlıyoruz? Burada değer döndüreceği için, bir değer döngüsü göreceğimiz için fonksiyonumuzu integer'la kullanmamız gerekiyor. Eğer ki sayı tipimiz integer'a yetmiyorsa long kullanabilirsiniz. Eğer ondalıklı sayılar kullanıyorsanız double ya da float kullanabilirsiniz. Benim şu anda kullanacağım değer integer'la yeteceği için sorun yok. Ben buraya toplam diyorum. Mesela integer toplam diye bir değişken tanımlaması. Aslında bir değişken tanımlamasına benzer fonksiyon başlatıyorum ve parantezlerimi açıp kapatıyorum. Süslü parantez açıp süslü parantezi kapatıyorum. Bu bizim fonksiyon oluştururken temelimiz. Şimdi bu fonksiyonumuz için parametre alan fakat değer döndürmeyen fonksiyon dedik. Şimdi parametre alacak, değer döndürmeyecek. Değer döndürmeyeceği için şurada toplamın içerisindeki parantezin içerisinde herhangi bir şey oluşturmuyoruz. Değer döndürmediği için fonksiyondan sonra, fonksiyon isminden sonraki parantezlerin içerisi boş kalıyor. Ama nereyi dolduruyoruz? Süslü parantezlerin içerisini dolduruyoruz. Hemen buraya gelelim. Biz bir L D R'miz vardı değil mi? L D R'miz vardı. Biz L D R'mizden bir değer okuyalım. Bizim bir L D R'miz vardı değil mi? Bu L D R'den bir değer okuyalım. Integer ile hemen tanımlamamı başlatıyorum. Integer L D R değer diyorum. Eşittir. Analog read ile okuyorum. Nereye okuyacağız? L D R pinle okuyalım. Tanımlamamızı nasıl yapmıştık yukarıda? Direkt L D R yapmıştık. L D R pin değil, direkt L D R demişiz. Evet. L D R'den gelen değeri okuyoruz. Okuduk. Buraya küçük bir gecikme verelim. Bir saniyelik gecikme verdim. Sonra bizim L D R'den aldığımız değeri, bakın burada return kullanacağız. Return diye bir tanım kullanacağız. İşte döndürme dediğimiz olay bu. Bir yere atacağız, bir yere göndereceğiz. L D R değerin içerisine koy. L D R değerin içerisine ata. Integer ile L D R değer diye bir değişken tanımladık. Analog read ile L D R'den gelen verileri okuduk. Return ile return ile geri gönderiyoruz. Bir yere göndereceğiz. Nereye? İşte bu fonksiyonu kullandığımız yere göndermemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi evet, buraya dikkat ediyoruz. Integer, ben burada bu değeri okuyabilmem lazım. Seri ekranda okuyabilmem lazım. Şimdi seri ekranda okuyabilmem için ne yapmam lazım? Serial nokta print ln diyorum. Ve L D R, L D R değeri okumak istiyorum. Şöyle yapıyorum. Bir derleyelim bakalım, buna müsaade edecek mi? Doğrudan L D R değeri burada bu şekilde okumamıza müsaade edecek mi Arduino'muz? Evet, dedi ki hayır.
Bu durumu ben şu anda sana buraya void loop'un içerisine L D R değeri atamam. Zaten çünkü bu e, deklare edilmedi, tanımlanmadı. Ben L D R değer diye bir şey tanımıyorum diyor. Henüz tanımıyorum diyor. Çünkü biz bunu aşağıda yapmıştık. Hadi tanımlamasını yapalım. Integer L D R değer diye bir şey var. Peki bunu nereden okuyacak? Yani bu L D R değeri biz nereden çekeceğiz? Yani neyin içerisinden okuyacak? Bunu da söylememiz lazım. İşte bunu söyleyeceğimiz yer toplam. Çünkü biz toplam ismini verdik. Fonksiyonumuza biz toplam ismini verdik. Buraya geliyorum. Bunu söyleyeceğimiz yer işte eşittir. Eşittirini koyuyoruz. Sonra diyoruz ki toplam fonksiyonu. Evet. Toplam fonksiyonunu çalıştır. L D R değerinin içerisine at. Şimdi tekrar bir bakalım şöyle. Derlememizi yapalım. Derlememizi yaptık. Sorun yok. Kodumuzu Arduino'muza yükleyelim. Seri haberleşmemizi de başlatalım. Gördüğünüz gibi şu anda L D R'den değer okumaya başladık. L D R'den gelen değeri okumaya başladık. Lakin bundan önceki yaptığımız iki örnekte dikkat ettiyseniz seri haberleşmeyi, serial print'i fonksiyonun içerisinde yazmıştık. Lakin burada fonksiyonun içerisinde yazmamız işi çözmedi. Evet, şimdi ben L D R'nin üzerine parmağımı götürmek istiyorum. L D R'nin üzerine kararttığım zaman gördüğünüz gibi okuduğumuz değerler değişiyor. Yani L D R çalışıyor aslında. Parmağımızı açtığımız zaman ışığın durumuna göre de L D R'den okuduğumuz değerler değişebiliyor. Gördüğünüz gibi burada ne yaptı? Parametre aldı ve herhangi bir değer döndürmedi. Lakin parametreyi, aldığı parametreyi, biz buna parametre dedik, yukarıya void loop'un içerisinde yeniden fonksiyon olarak tanımlayarak kullanmış olduk. Evet, L D R değer diye bizim bir değişkenimiz vardı. Biz bunu yazdırabilmek için aşağıda return etmemiz gerekti. Return dememiş olsaydık L D R'den gelen değeri yukarıya göndermeyecekti. Şimdi burayı yorum satırı haline getiriyorum. Yani aşağıdaki return ifadesini yorum satırı haline getiriyorum. Fonksiyonu tekrar çalıştıralım. Çıkışı temizle diyelim. Bakın şu anda ekrana yazdırdığı değer sıfır. Çünkü veriyi almıyor. Yani veriyi okumuyor. Veriyi toplam olan fonksiyonu çalıştırdı. Lakin bunun içerisinden herhangi bir okuma yapamıyor. İşte biz okumayı burada içeride yaptırabiliyoruz. Ve daha sonra okuduğumuz değeri, okuduğumuz değeri, okuduğumuz parametre değerini return ile yukarıya gönderiyoruz. Buraya yazdırabiliyoruz. Şimdi serial print ln ile yazdırdık. L C D ekrana yazdırabiliriz. Ya da bu değere göre artık yukarıya bu değeri gönderebildiğimize göre buraya if ile sorgulama yaptırarak bir işlem yapabiliriz. Yani aslında bizim burada L D R değerinden okuduğumuz veriye göre loop'un içerisinde bir işlem yapabiliriz. Sensörlerden gelen bilgiye göre loop'un içerisinde herhangi bir işlem yapabiliriz. Bu da en genel tabiriyle verebileceğim parametre alan değer döndürmeyen fonksiyona verebileceğim örneklerden bir tanesiydi. Şimdi parametre döndüren ve değer alan fonksiyon. Bir de buna bakalım. Yine toplam olanı kullanabiliriz. Bunda herhangi bir sakınca yok. Şuraları silelim.
Parametre döndüren ne demek? Parametre döndüreceği için ben buraya geliyorum, integer a diyorum. Hatırlıyorsanız parametre döndürdüğü zaman bu şekilde tanımlamalar yapmamız gerekiyordu. Integer b diyorum bir de. Integer'dan sonra boşluk koyuyorum. Süslü parantez açtık, süslü parantez kapattık. Integer sonuç diye bir değişkenimiz olsun. O da eşittir a artı b olsun. Return, bildiğiniz gibi return, return, return nasıl deniyor bilmiyorum ama return sonuç. Bizim a artı b'nin değerini sonucun içine koyuyoruz. Sonucun içine koyduğumuza göre biz bunu burada yazdıramıyoruz. Nerede yazdırıyoruz? Yukarıda yazdırıyoruz değil mi? Yukarıda hemen integer, biraz önceki örnekten hatırlayacağınız gibi mesela buna toplam çağırdık. Integer. Şimdi biraz önceki gibi değeri biz burada sonucun içerisine attık. Bu, bu fonksiyonun içerisinde yapacağımız işlemi yaptırdık. Biraz önce L D R'den bir şey okumuştuk. Şimdi bir toplama işlemi yaptık. Bir toplama işlemine dönüştürdük A artı B'yi. Hemen yukarıya geliyorum. Integer toplam değer diyoruz. Toplam değer eşittir. Neyin toplam değeri? Bizim toplam diye bir zaten aşağıda oluşturduğumuz fonksiyonumuz vardı. Evet, nedir? İşte buraya değer giriyorum. yirmi dört diyorum. Virgül dört. Yani yirmi ile dördün toplanmasını istiyorum. Ya bu kadar basit örnekle olmaz ama yani en pratik, en pratik, en hızlı gösterebileceğim şekli bu olduğu için böyle bir örnek veriyorum. Serial print ln toplam değer bana yazdırsın. Bunu da bir kere yapsın. While ile algoritmamı kilitliyorum. Şimdi kodlarımı derliyorum. Gördüğünüz gibi toplam değeri yazdırabildik. Biz burada ne yapmış olduk? Dedik ki integer ile toplam değer diye bir yeni değişken tanımladık. Bizim toplam fonksiyonumuzun içerisindeki sonucu, sonucu, sonucu return ile yukarıya göndermiş olduk. Biz buraya sonuç dedik ama yukarıda sonucu kullanmadık. Toplam değeri kullandık. Hiç önemli değil. Neticede biz aldığımız değerin bir dönüş olacağını söyledik yukarıya. Biz buna toplam değer diye, yani biz buna toplam değer ismini verdik. Biz burada yirmi dedik, dört dedik. A artı B. Yani burada A artı B yerine A çarpı B deseydik, yani döndüreceğimiz rakamı, dönecek rakam toplama değil de çarpma olacak olsaydı sonuç yirmi dört mi olacaktı? Hayır, tabii ki yirmi dört olmaması gerekiyordu. dört ile yirmiyi çarpıp bize ona göre bir değer döndürmesi lazım. sekseni görebilmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi ikinci değer olarak çarptı, seksen olarak verdi. Burada da sensörlerden aldığımız verilere göre, bilgilere göre parametre döndürüp ve değer alan fonksiyonları kullanarak sensörlerden okuduğumuz değerleri toplayarak, çarparak, ortalama işlem yaptırarak yine Arduino'muza bazı iş ve işlemler yaptırabiliriz. Yani bunu da şöyle örneklendirelim. Mesela bizim iki tane değişkenimiz var değil mi? İkisinde değeri var. Bunlar iki ayrı ısı sensörü olsun. A bir ısı sensörü, B bir ısı sensörü. O zaman şöyle diyoruz.
A bölü B ortalamasını alabiliyorduk. Biliyorsunuz matematiksel işlemlerde ortalamasını alabiliyoruz. Yani sonucun ortalamasına gidebiliyoruz. Ya da böldürebiliyoruz ya da toplatabiliyoruz. Artık ne yapacaksak ya da çıkartma yaptırıyoruz. Bu farka göre yukarıda fonksiyonu çağırarak ona göre bir işlem yapabiliyoruz. Yani iki tane sensörümüz var. İki sensörden gelen değere göre yukarıda farklı bir işlem yap diyebiliyoruz. Evet, Arduino içerisindeki fonksiyonlar konusunun olabildiğince geniş olduğunun farkındayım. Böyle örneklendirmediğimiz zaman, birebir uygulamalı örnekler yapılmadığımız zaman havada kalacağının da hissiyatı içerisindeyim. Şu anda anlatırken bile böyle e, en basit, çok kafa karıştırmadan nasıl anlatabilirimin e, yoluna baktığım için de bazen böyle cümlelerim arada bir düştüğünün de farkındayım. Ama bunlarla ilgili ileride yeri geldikçe ekranlar kullanmaya başladığımız zaman, sensörler kullanmaya başladığımız zaman bu örnekleri yavaş yavaş onların içerisinde kullanırken bunları nasıl değerlendirebileceğimiz, e, nerelerde hangi amaç için kullanabileceğim sizin zihninizde daha da somutlaşacağı düşüncesi içerisindeyim. Kanalımı takipte kalmayı <laughs> unutmayın diyorum. Bugün sizlerle Arduino içerisindeki fonksiyonlar, metotlar nasıl kullanılır, neden kullanmamız gerekir, kullanım mantığı nedir? Bunu temel seviyede kavramış olduk. Halihazırda zaten başlangıç seviyesi dersler yapıyoruz. İlerleyen derslerimizde fonksiyonların kullanımı ile ilgili detaylı örneklere kanalımda yer vermiş olacağım. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.